Ben kimse bilmiyorum ben.
Ali midir, Hüseyin midir diyorum.
He?
İsmin diyorum Ali midir?
İrfan, İrfan.
İrfan abi. Evet.
Emmi yattığı yer burası mı Düzgün Baba'nın?
Bu yattığı yer biz geçen sene.
Burasıdır abi. Sırtını buraya vermiş. Sazı burası, yastığıdır. Orası sazıdır. Orada yalın ayak izleri var. Orada yukarıda su çeşmesi var. Şifa niyetine çok kişinin önünde kurudu bayanların önünde. Ben gördüm yani çünkü ben hep buradayım. Yetiş ya Düzgün Baba, tu bir cömertiye. Yetiş ya erenler, ya evliyalar. Gerçekler sizin yardımcınız olsun. Çocuklarınıza sağlık sıhhat versin. Ama huzur versin. Daima üzerimize hazır ve nazır olsun. Düzgün Baba'nın da huzuru hürmetine. Evliyalar yoldaşınız olsun, evliyalar
Su neredeydi dayı?
Abi su burada açık sağ, sağ taraftaki bağ.
Buradan böyle çıkıyor. Tamam.
Ayakkabıları çıkarsan orada daha rahat gider.
Ha.
Kaygandır abi.
Çıkarayım.
He, yok merdiven için.
Çıkar abi.
Burada açık sağ taraftaki bağ.
Tamam.
Merdivenin üstünde çıkar yukarıda.
Tamam. Tamam.
Yoksa kaygan da çoraplar da kayıyor ya. Çok mum yakmışsa ya orada.
He.
Bir de merdiven yokken ya Allah ya Muhammed ya Allah Muhammed ya bak abi. Düzgün Baba orada üç adımda buraya gelir bu evine mekanına. Suyu esasında yani burada buraya buraya görünüyor. Köyün tepesi şu ince sırt var ya şu karşıda. Abi şu ince sırt var ya karşıda.
Sırtımda da çanta var. Çıkamıyorum ya.
Evet.
Çantayı da çıkarsın.
Orada çıkıyor, orada görünüyor abi.
Onun arkası ne?
Evet. Orada babası kuruş köyü, biz köyü orada sırtı.
Ya bu çantayı.
Babası
Evet.
o da buralarda yattığı zaman
Düzgün Baba. Ha, orada o kardeş orada var.
Kabı yatağı çeşme de yukarıda sağ taraftaki bağ.
İşte kendi var bak. Burada kafa gibi bir orman var görüyor musun?
İşte ayak iz, izleri falan.
Karşıda kafa gibi bir tepe var.
Biliyorum.
Evet,
Bismillah.
onun yanında işte.
Çünkü orada, oradan da buraya buraya da getiriyor.
Onun aşağısında evet. Merhaba, hoş geldin abi.
Ya o zaman geldiğimizde o kadar kayadan aşağı indik.
Senin adın ne?
Yok yok.
Ali.
Hayır, şimdi yolu yeni yaptı zaten.
Ali. Ali. Sen hoş geldin. Burası yattığı yer.
Ya bir abi gelmiş.
Sırtını buraya vermiş. Yastığı var, sazı var.
Gelmiş gelmiş.
Burada ayak izleri var, altı tane. Boyatmış da baksana dedim, boyatmayın, bunlar doğal halidir. Bu Düzgün Baba bin iki yüz yıllar önce buraya geldi. Buraya gelmeden önce abi, sen burada otur ben sana şey anlatacağım akşamleyin.
Evet.
Bak şu tepede üç adımda buraya geldi.
Ne?
Rahat otur abi, abi.
İyi tamam.
Orada şey değil, o bir şey yapmaz ona da.
Yok yok. Ben şimdi yok.
Bunlar Düzgün Baba'nın şeyi. Rahat otur abi. Ya Düzgün Baba yetiş. Yardımcınız olsun, Allah kabul etsin. Ne niyetle geldiniz, Düzgün Baba niyetlerinizi kabul etsin abi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ya rehberim orada işte işte bana şey yok. Bu, o şeyler geldiğinde çoğu ben getirdim aşağıda ha. Çocukların tersini getirdim.
Sizin isminiz ne efendim?
Bizim ismimiz sonra Allah.
Tamam.
Allah'ın bir
Peki e,
Bu Düzgün Baba'nın gerçek ismi Şah Haydar'dır. Bak onu anlatıyorum.
he, evet, evet onu bana anlatmışlar biliyorum zaten.
Şah Haydar Kureyş babasının yanındaydı. Daha buraya gelmeden önce geldi.
Evet.
bin iki yüz yıl önce Kureyş babasının yanında gel rahat otur abi. Şurada burada otur zaten. Tamam, tamam ya. Ha,
Evet.
Abi aslında şöyle yukarıda sağ tarafta var abi.
tamam da onu da anlatacağım. Bak burası her tepesidir. Kureyş babanın türbesi aşağıda.
Sağ tarafta var.
Onu anlatıyorum.
Evet.
Bu gerçek ismi Şah Haydar'mış bin iki yüz yıllar önce.
Evet.
Gerçek ismi Düzgün Baba'nın ismi Şah Haydar'mış. Babasının yanındaydı. Buraya geldi ismi Düzgün gitti ya. Ondan sonra bin iki yüz yıllar önce buraya geldi.
Tabii biliyorum. Evet.
Buraya gelmeden önce kar çok herhalde üç dört metre o dönemlerde yani.
Tabii tabii o zaman.
bin iki yüz yıllar önce diyor. bin iki yüz yıl önce.
Evet.
O zaman Güneş Baba terliklerini takıyor ayağına.
Evet.
Hayvan derisinde yapıyor. Lekeleri takıyor.
Evet.
Her gün Zergur'da bak sık orman var. Görüyor musun kafa gibi?
A, o tepenin üstü he.
He, hep tepenin üstünde hep orman var.
He.
Orası Zergur'un tepesidir.
He.
Kuleş'e yakındır. Kuleş'in tepesi dağın öbür tarafında.
He.
İnce sırt var ya.
He.
Oraya çıksan görürsün tepeyi. Hep önce. Orası iki kilometre uzaktır. Her gün keçilerine kışın, karda, kışta keçileri Zergur'un tepesine getirip getirip Evet, eski ismi Haydar'dır tabii, Şah Haydar.
Çağıracağım sonra Evet. Tabii tabii düzgün baba. Sonradan düzgün baba. Evet.
Evet, buraya geldi ondan sonra, ondan sonra size anlatıyorum. Güneş babası mekanlar takıyor ayağına takıyor.
Yenge kafana dikkat et.
O dönemlerde lastik yokmuş bin iki yüz yıl önce. Her gün
Kayarım valla.
Ee, ayakkabıları çıkarttım ben.
kar ayağına üstünü yapıyor ya. Keçileri Zergur'un tepesine getirip getiriyor Güneş Baba.
Sürüne sürüne geleceksin.
Getirip getirirken türbesine geliyor ya, türbesi aşağıda evi var.
Au. Ne diyorsun?
He.
Ya artık.
Türbesi.
Ama bence çıkartma.
O atıyor kar üstünde keçiler yiyorlar.
Yani adam bana çıkart dedi, ben çıkarttım.
Yaprak atıyor karın üstüne, onu da keçiler yiyorlar.
Yani günah diye çıkarttım ben.
Bak bir getirmeyin hadi.
Evet. Bana bana evet.
Güneş Baba getirip getirirken karnı tok olmamış. Sadece tomurcukları yiyorlar.